Ve bisiklet e, istasyonu değil, daha bisiklet yollarının olduğu yerde mi olmalı? Uzman olarak hakikaten merak ediyorum sizlerden.
Kişisel donanım olarak yani Avrupa'da hiç kimse bu sisteme kişisel donanım güvenlik
Estağfurullah.
Bisiklet Kültürünü Geliştirme Derneği adına buradayım. Hem bisiklet sporcusuyum, hem kullanıcısıyım.
Hoş geldiniz.
Hem Atilla Bisiklet Kulübü'nün üyesiyim. Şimdi İ E T T'nin çizdiği imajı ben size söyleyeyim. İ E T T bisikleti kendisine rakip olarak görüyor sanırım. Çünkü metrolarda ekstra ücret alıyor ve yasak saatler koyuyor. Metrobüste ekstra ücret alıyor, yasak saatler koyuyor. Elinden geldiğince bisikleti engellemek istiyor. Çünkü bisiklet kullanan bir insan İ E T T'ye muhtaç değil. Bu durumda da İ E T T sanıyorum bunu rakip gördüğü için engelliyor. Biz e, bisiklet ulaşım platformuyla yaptığımız eylemde metrobüs için ekstra serbestlik saatleri açtık. Bir koridor açtık. Şimdi ben internette imza kampanyası başlattım. Bin tane imza aldık.
Çıkınca oraya mı size?
İ E T T'nin yasak saatler ve ekstra ücret şeyini engelleme. Ee, bunun gerekçesiyle ilgili siz bir şeyler söyleyeceksiniz. Ee, eminim mantıklıdır sizin açınızdan. Ee, şimdi Sayın Başbakan'ın
Biz burada konuşuruz. Mantıklı olup olmadığına beraber karar veririz yani.
tabii ki, tabii ki özür diliyorum. Ee, Sayın Başbakan'ın geçen ay yaptığı konuşmasında bisiklet kültürünü yaymamız gerektiğini bütün belediye başkanlarına bizzat söyledi. Bu çok sevindirici bir haberdi. Bu çok büyük bir atağın başlangıcının işaretiydi. Şimdi bisikleti destekleyeceksek eğer, şu an İspark'ın kiralama işi de biraz ticari gözüküyor açıkçası. Oradan da bir gelir var. Ee, yani pek inandırıcı gelmiyor. Şimdi eğer bu kültürü destekleyeceksek e, bisiklete yasak saatler koymamalıyız. E, yoğun saatlerde yasak diye bir hiç gerekçesi yok. Ben iki sene önce bisikletimi iki tekerleklerini parçalayıp bir beze sararak metrobüse binmeye başladım. Tam iki sene önce keşfettim bunu. İhtiyacım var, işe gidip geleceğim. Metrobüsü ara ulaşım olarak kullanmam lazım. E, bu şekilde bindim. Güvenlikle ikna ettim. Daha sonra o beze ihtiyacım kalmadı. Direkt sökerek bindim. E, uzun süre böyle devam ettim. En son e, almadılar beni Söğütlü Çeşme'de. Amirle görüştüm falan filan. En son yarım saatlik mücadelenin sonunda sivil polis geldi, o şekilde bindim. E, söktüğümü söylüyorum. İki tekerleği söktüm, parçaladım. Güvenlik amiri diyor ki bana hayır bu katlanır olsaydı alacaktım. İkiye bölünmesi lazım. E diyorum üçe böldüm. İki tekerlek bir gövde. İnatlaştılar, almadılar beni. E, imza kampanyasında bu yüzden başlattım. Yani işi eyleme dökmeden bir şeylerin yapılmadığı Türkiye'de aşikar. İşte bisiklet ulaşım platformunun eylemiyle ve yazılı başvuruyla bir serbestlik oluşturduk. Şimdi size bunu tekrar dile getiriyorum. E, bisiklete mümkün olduğunca özgürlük istiyoruz. Çünkü bisiklet trafiği engelleyecek, insanların kilo problemini çözecek, hastaneleri boşaltacak, stresten uzaklaştıracak. İnanılmaz faydaları olan bir ulaşım aracı. Mucizevi bir ulaşım aracı. İ E T T'nin bisikleti gerçek anlamda desteklemesini rica ediyoruz.
Ee, önerileriniz tabii ki şey bizim için şey, biz hakikaten bu konuya değer verdiğimiz için zaten toplandık. Pik saatlerle ilgili belki müdürümüz e, şimdi onunla ilgili.
Şimdi şöyle, ya isminiz neydi?
Gökmen.
Gökmen Bey.
Şimdi İ E T T'nin şöyle bir misyonu yok. Yani e, bisikleti rakip olarak görmüyor. Önce onu bir şey yapalım mı? Çünkü İ E T T'nin para kazanmak gibi bir derdi de yok.
Eğitim eğitim olabilir.
Hı hı.
Evet.
Hizmet sektöründeyiz. Bizim görevimiz.
Halka hizmet.
Biz köylere, köylere varıncaya kadar otobüs gönderiyoruz zaten.
O zaman metrobüs niye geçmiyor ya?
Otobüs iki kişiyle, üç kişiyle gidiyor. Maliyetini karşılama ihtimali hiç yok. İ E T T zarar ediyor zaten bu anlamda. Böyle bakarsanız eğer, bu mantıkla bakarsanız. Dolayısıyla bisikleti rakip görme gibi. Ama şöyle bir düşünün. Yani sadece şunu bir düşünün. Ee, mesela bu toplantı yapılıyor. Bizler buna katılıyoruz hep birlikte. Siz de sağ olun geliyorsunuz buraya. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Metrobüste sabah, metrobüsün şu anda taşıma kapasitesi, mesela metrobüse örnek vereceğim ben. Çatları arkadaşlar daha iyi bilirler. Ee, normalde işte beş yüz, altı, beş yüz bin, dört yüz bin falan taşıması lazım kapasitesi. Şu anda sekiz yüz binlere üst sınırlarını zorluyor zaten.
Hı hı.
Yani bir nokta sıfır, yüzde yüz altılık bir dolu, dolu oranı var. Yani sabah peak saatlerde taşıma şeyini söylüyorum size. Kapasitenin çok ötesinde taşıyor zaten. Gün içerisinde de yüzde altmışlara falan düşebiliyor. Yani talep çok fazla. Yani bunu biz istemedik.
Hı hı.
Bu kendinden oluştu zaten.
Hı hı.
Bunu yönet, yani bunu yönetilmesi de çok kolay değil. Şimdi bisiklet yirmi saniyede bir araç çıkartıyoruz işletme olarak. yirmi saniyede bir sabahleyin biliyorsunuz peak saatte araç çıkıyor. Şimdi bisiklet o karmaşada araya girmesi, e, bilmiyorum ne kadar yönetilebilir. Ben bunu, e, benim burada iki aylık görevim ama bunu ciddi manada notlarımı aldım.
Hı hı.
Ben bunu araştıracağım ama, e, gözlemlerimi söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O saat dilimi içerisinde o bisikletin yönetilmesi çok zor. Nasıl yapılabilir?
Video, e, iki sene lafınızı bölüyorum.
Araştırırız, bakarız.
İki sene gittim geldim.
Şöyle estağfurullah.
E, artık tekerleri sökmemeye de başlamıştım. Bunun için grup kurdum Facebook'ta, bisiklet her yerde diye. Oradan videoları izleyebilirsiniz. En yoğun saatlerde hem otobüste hem metrobüste hiçbir sıkıntı yok. Sadece müsaade eder misiniz diyorum orta kapıda. Cam kenarını boşalttırıyorum insanlardan. Çok hiç kimse demedi ki ne işin var senin burada şimdiye kadar. Binlerce kez bindim. Çünkü işim gereği binmem
Şu olabilir.
Yani bu yap-
gerekiyordu. Cam kenarına geçiyorum, bisikletimi koyuyorum ve ilerliyorum.
Şimdi bunun geçmişini bilmiyorum ama yani yönetilebilir mi?
Çok iyi insanlar
Ona bir bakmamız lazım.
Yok, hiç alakası yok.
Yönetilebiliyorsa eğer
Bisiklet her yerde. Göz atın.
Ee, burada tek sağlıklı yani
İnsanlar sandığınız gibi değil.
Ben şahsen böyle.
e, benim
Bir soru sorsam kısa cevapla. Otobüslerde, taşıma aparatı olmayan otobüslerde bile bisikletin yasak olduğu ile ilgili bir yazılı bir şey var mı?
Yok.
Yok değil mi? Ben devamlı biniyorum ve fotoğrafları paylaşıyorum. İnsanlar da binsin diye. Sıkıntı bazen şoförler çıkarıyor. Eğer öyle bir şey yoksa, öyle bir yasak yoksa şoförleri bilgilendirmek lazım. Bazıları yasak diyor.
Müdür bilgi versin otobüs işletmeden.
Oradaki normalde yasaklanmış eşya taşımayla alakalı işte e, delici, patlayıcı, yanıcı veya işte başka bir yolcuya zarar verecek e, eşyaların taşınması konusu adı altında arkadaşlar işte yırtıcı hayvanlar, şunlar bunlar meselesinde veya kafesinde olmayan hayvanlar meselesinden işte durumu o şekilde bile, biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bisikleti de işte az önce bahsedildiği gibi bir başkasına e, sorun olacak, onun şikayet konusu olabilecek sebebiyle doğal olarak bir yasaklı madde veya yasaklı bir eşya kapsamında size reaksiyon gösterebilirler.
Hı hı. Şey konumu.
Başka bir açıklaması yok.
Ee, bir yasak şey yazılı bir ibare yok.
Yok, hayır yok.
Bence Hı hı.
Zaten. Ee,
Metrolarda ek ücret alınma işinin mantığı nedir acaba?
Sticker'da en güzel çözüm.
o basit zaten.
Metroda ek ücret alınmasının mantığı nedir?
Şey de var, pik saat şeyi de yapmışsınız.
Ee, şöyle
Bunu mutlaka alıyor.
Bisiklete.
söyleyeyim, yani biz yakın bir zamanda Bisikletler Derneği Genel Başkanı Murat Bey'in bize bir yazısı oldu.
Yani otobüslerde bunlar koyulması alınıyor ama kimse bilmiyor. Bunu otobüslere inmiş saatte.
E, talepleri oldu. Burada hem ücret alınmaması hem de yanlış hatırlamıyorsam saat sınırlamasının kalkması.
Biz bunu dilekçe olarak topladık.
Sizden belki ikincisi yanlış olabilir ama ücret alınmamasını içeren bir talebiniz oldu.
Toplantı yaptık.
Bunun üzerine bizim e, üye olduğumuz bir platform var, Novacomet diye. Bu platform şudur, yılda üç yüz elli milyondan fazla yolcu taşıyan metroların, metro işletim şirketlerinin üye olduğu bir platform. Biz bu platformda bilgi paylaşım platformu aynı zamanda. Biz burada sorduk dünyadaki uygulamalar nelerdir diye.
Hı hı.
E, dört farklı gruba ayırabiliyoruz bu uygulamayı, dünya uygulamalarını. E, bir kısım metrolar bundan ücret almıyor ve herhangi bir saat sınırlaması da koymuyor.
Doğru. Doğru.
Bunlar kim diye baktığımızda genellikle hani, e, metro ağı oldukça yaygınlaşmış ve bizdeki işte metrobüs veya tramvay veya metroların pik saatlerindeki yoğunluğun çok olağanüstü yoğunluğun yaşanmadığı yerler. Bir kısım yerler ise bisikletlerden şey alıyor, ücret alıyor. Bunlar ise baktığınızda genellikle bizim gibi, yani çok yoğun, e, toplu ulaşımın kullanıldığı şehirler. E, bazıları hiç kabul etmiyor. Yani bisikleti kesinlikle metro aracına kabul etmeyen şehirler var. Bir kısmı Avrupa'dan, bir kısmı Uzak Doğu'dan.
İzmir mesela. İzmir'de almıyor.
Avrupa'dan.
Yok, ediyor, ediyor.
E, yok yok, ben
Ediyor artık.
Artık.
Türkiye'deki şey, uygulamalara şey yapmıyorum.
Hı hı hı.
Dünyadaki uygulamalar için söylüyorum. Bir de katlanabilir bisikletleri, sadece katlanabilir bisikletlere izin veren şehirler var. Biz de zaten yazmış olduğumuz cevabı hatırlarsanız biz şunu söyledik. Pik saatlerimizde, ya emin olun bırakın şeyi, bisikleti, yolcu alamıyorum.
Tamam.
Yani yolcu <laughs> alamadığım için yani yüzde yüz sekiz, yüzde yüz onla tramvayda doluluk oranıyla çalışıyorum.
Evet.
Yolcuların dolayısıyla pik saatlerde karar aldık. Bisikleti kabul edemiyoruz maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Ama İspark'ta yapmış olduğumuz gibi o bisiklet parklarını yaygınlaştırma noktasında beraber çalışacağız. Yakında taleplerimizi kendileriyle iletmiş olacağız inşallah. Ee, şu an M dört Kadıköy Kartal hattının tüm istasyonlarında, M üç Başakşehir hattının tüm istasyonlarında bisiklet parklarımız var. Onu bütün istasyonlarımızın çevresinde bu parkları yaygınlaştıracağız.
Evet.
Oraları park etmenizi isteyeceğiz sizlerden.
Pardon. Göremiyorum.
Pik saatin dışındaki dönemlerde ise e, Kes, bisikletten ücret almayacağız. Bunu da U K M kararıyla da kayıt altına da alacağız.
Hı hı.
Ama şöyle bir ekstra daha koyduk orada hatırlarsanız. Katlanabilir bisikletle pik saatte de gelsiniz. Pik saat dışına da gelsiniz, sizi kabul edeceğiz ve hiçbir ücret almayacağız.
Tekerlekleri parçaladığımda katlanırdan daha küçük yaptığımda.
Katlanabilir bisiklet. Yani buradaki şey şu. Yani ya aslına bakarsanız hani orada e, eğer e, fix bir ölçü koyarsak bu sefer bir şey hakkı veriyoruz.
Standart dışı kalabiliyor.
Yorum e, farklılığı ortaya çıkıyor.
Yorum kat, yorum farklılığı oluşuyor. Bazı şoför bunu anlayabiliyor, bazı güvenlik anlayamayabiliyor. Bu sefer tartışma yaşanıyor.
Herkes kendi yorumunu katıyor.
Orada aynen öyle. Yani mümkün mertebe e, oraya belki sizlerden de destek alarak, sizlerin de önerisiyle bu katlanabilir bisiklet tarifini birlikte yapmamız gerekir.
Hı hı.
İşte bu hani tekerlekleri sökülebilir bir bisiklet midir bu? Yoksa işte orta göbekten katlanabilen e, bir bisiklet midir bu? Bunu birlikte karar verelim. Bunu, bunu burada bence tartışalım.
Parçalanmış bisiklete serbestlik adı altında bu işi
Bravo. Bravo.
Evet.
çözebiliriz.
Evet, parçalanmış
Bravo. Çünkü
Parçaladım, daha da küçük hale getirdim.
demek yeterli.
çünkü